Keseriz. Yan mı çekeyim?
Şu nerede?
Yan çekeyim.
Yok, eklerken dik çekmen daha iyi ya. Sen vallahi bunu
Video yan
YouTube'a
şey olarak koyma.
izleniyor.
böyle daha iyi abi bence ya.
YouTube'da. Yan yan aynen.
Ya ne yaparsan yap. Bedran, videoda olmak ister misin?
Yok, ben çıkmayayım abi.
Gel kardeşim.
Gerek yok. Ben videoda çıkmıyorum.
Buraları da koyacağım.
Biz de mizah. Başladın mı lan?
Evet. Buraları da koyacağız.
Koy buraları da koy.
Tamam. Sen başlangıç şeyi yap, oradan keseyim.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne başlangıcı ya, başla gitsin. Gel Serkan abi, sana da şey yapalım, gel. Evet arkadaşlar.
Yakından çekeyim gözüksün.
Şu izi görüyorsunuz mu? Dubai'ye mi vurdun lan? Dubai'ye vurmuş değil mi? Bak Dubai'ye vurmuş, şöyle bir iz var. Dubai'nin izi geçmiş muhtemelen. Bu boyayı kaldırmayanlar için geçerli. Yapacağımız şey çok basit. Kendi evinizde yapabilirsiniz. Boş yere pastacılığa bir ton para vermeyin. Yapacağınız şey çok basit. Bir tane bulaşık süngeri aldık. Biz döktük daha önce de. Bir tane de cift aldık şöyle. Ama cifte dikkat edin, bunun böyle partikülleri değil de bu içinde taş parçacıkları olanlar var. Onlar arabayı çizebiliyor. Sadece beyaz arabada kullanın. Başka bir şeyde kullanmayın. Şimdi şurayı görüyorsunuz. Şu izi görüyorsunuz. Yakından çek Caner. Suyum nerede benim? Şöyle bir temizlik atalım. Tamam, geri git. Şimdi cifti görüyorsunuz değil mi? Cifti olan bölgeye şu şekilde bastırmadan ileri geri ileri geri yapacaksınız. Şu şekilde. Herhangi bir özel bir ilaç değil. Bildiğiniz bulaşık süngeri ve cift. Görüyor musun? İz gitti mi? İz gitti.
Evet, hiçbir şey kalmadı.
Boyaya zarar vermeyen şeyler için kullanın. Sadece beyaz arabaları, renkli arabalarda kullanmayın. Mesela diyelim üstte de var bak şöyle. Normal cift. Ciftin reklamını da yapalım da belki bize para verir. Bedava reklam. Bakın görüyorsunuz şurayı. Hiç bastırmadan şu şekilde. Yalnız bunu güneşin altında yapmayın.
Alttaki gidiyor mu?
Güneşin altında yapmayın. Kapalı bir yerde yapın veya üstü kapalı bir yerde yapın.
Şu alttaki çıkıyor mu?
Ve üzerinde kesinlikle cifti bırakmayın. Leke bırakabilir. Özellikle bu siyah tarafına leke bırakabilir. Onun için ne yapacaksınız? Yanınızda benim gibi bir tane su kovası bulunduracaksınız. Şöyle önce bir temizleyeyim. Aradaki farkı zaten videonun başında görmüştünüz. Beyaz arabaların pisliğini, çıkmayan lekeleri, zor lekeleri şekilde çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi yanınızda su olsun. Üzerinde bırakmayın. Güneşte kesinlikle yapmayın. Arabanın üzerinde herhangi bir cift kalmaz.
Aradaki fark bu.
Harika.
İnsanlara boş yere fazla fazla para ödemeyin. Beyaz arabalarda kendiniz için yapabileceğiniz bir şey var. Ne kadar masraf var? Bedocuğum kaça aldın bunu?
50 lira abi.
50 lira. Bu ne kadar?
10 lira da o.
60 liraymış arkadaşlar. 60 liraya 2000 liralık bir işlem yapabiliyorsunuz kendi evinizde, sadece beyaz arabaya. Güneşte yapmayın. Bu kadar.